Bu çeviri serisinde gezegenleri ele alacağız. 8 tane gezegen var ve bu 8 tane gezegenle ilgili NASA'dan aldığım, NASA'nın resmi web sitesinden aldığım bilgileri sizlerle paylaşacağım. Hem çeviri yapacağız hem de öğreneceğiz. Şöyle bir yol izleyeceğim. Önce size hedef kelimeleri, yani bilmediğinizi düşündüğüm kelimeleri önden açıklayacağım. Daha sonra çeviriye bakacağız. Çeviriyi beraber yapacağız. Sonra Türkçesini ve İngilizcesini beraber göstereceğim. Güneşe en yakın gezegenden başlayacağız. En uzağa kadar gideceğiz ve bu seride toplam 8 tane video olacak. Hadi başlayalım. İlk gezegenimiz Mercury. Merkür. Kelimelerimize bakalım. Surface birinci kelimemiz. Telaffuza dikkat edelim. Surface, yüzey demek. Bir gezegenin mesela yüzeyinden bahsederken surface deriz. Denizin yüzeyinden bahsederken de surface deriz. The top or outside part of something. Surface. Proximity, yakınlık demek. How near one thing is to another. Proximity to ile daha çok kullanılır. Bir şeye, bir yere olan yakınlıktan bahsederken kullanılır. Üçüncü kelimemiz bir fiil. Retain. Tutmak, muhafaza etmek anlamına gelir. Keep ile aynı anlamda kullanılır bazı bağlamlarda. To continue to keep something. Tutmak, muhafaza etmek. Bir sonraki fiilimiz dip. Bunu dibe vurmak gibi düşünün. Düşmek, alçalmak, eksilmek anlamında kullanılıyor. To become lower in level or amount. Burada lower ne demek? Daha aşağıya düşme, azalma anlamında. Zip around. Hızlı bir şekilde gitme. To move around very quickly. Sıfatlara geçiyoruz. Dense. Bunu fenciler bilir zaten. Density'den. Dense, yoğun demek. Thick and difficult to see through. See through ne demek? Baktığımız zaman karşı tarafı görebilme. See through olmuyorsa bir yer, yani transparent değilse, transparan değilse karşı tarafı göremeyiz. Yoğun olduğu için göremeyiz. Dense kelimesi mesela hangi kelimelerle kullanılır? Dense fog çok kullanılır. Yoğun sis derken kullanırız. Thick de çok kullanılır. Thick fog anlamında. Thick and difficult to see through dense'in anlamı. Son kelimemiz yine bir sıfat. Conducive. Conducive elverişli olmak demek. Making something possible or likely to happen. Şimdi göreceğiz zaten anlamını. Bu gezegenler serisinde conducive kelimesini çok göreceğiz. Yaşama elverişli olmak ya da işte bir bitkinin yetişmesine elverişli olmak anlamında kullanılıyor. Conducive to ile kullanılır. Pasaja bakalım. Şimdi yavaş yavaş cümle cümle çevireceğim. Cümle cümle çevirirken de bazı yapılara özellikle dikkat çekeceğim. Başlıyorum. Mercury's surface temperatures are both extremely hot and cold. Şu both and altını çizelim. Önemli. Hem hem de anlamına gelir. Çevirelim bakalım. Merkür'ün yüzey sıcaklıkları, yüzey sıcaklığı daha tabii Türkçe'de kullandığımız bir kelime. Yüzey sıcaklığı hem aşırı derecede sıcaktır hem de aşırı derecede soğuktur. Burada bilmediğimiz kelime extremely, aşırı derecede demek. Tahmin etmişsinizdir zaten. İkinci cümleme geçiyorum. Because the planet is so close to the sun. Buraya kadarına bakalım. Eğer because'la başlıyorsak cümleye bunu için diye çevirelim.
Tamam. Gezegen güneşe çok yakın olduğu için diye çevirebilirim. Close yakın demek. Close friend yakın arkadaş. So ise very anlamına geliyor. Çok. Bir daha çeviriyorum. Gezegen güneşe çok yakın olduğu için, ikinci cümleme geçeyim virgülden sonrasına. Day temperatures can reach highs of 800 Fahrenheit. Gündüz sıcaklıkları 800 Fahrenheit'a kadar ulaşabiliyor. 800 Fahrenheit'a kadar yükseliyor. Burada tabii reach yükselmek değil de ulaşıyor, erişiyor anlamında kullanabiliriz. Without an atmosphere to retain that heat at night. Şu without'la başladığımız cümle. Without ne demek? Sissiz anlamında kullanılır. Without sugar, şekersiz. Gece ısıyı tutacak, muhafaza edecek bir atmosferi olmadığı için, burada hocam için nereden çıktı diyebilirsiniz. Aslında öyle bir anlam, yani öyle bir kelime yok burada. Ama anlam öyle çıkıyor. Sanki şöyle de çevirebiliriz gibi. Gece ısıyı muhafaza edecek, tutacak bir atmosferi olmaksızın diye de çevirebiliriz diye düşündüm. Retain burada hapsetmek, tutmak, muhafaza etmek anlamında kullanırız. Temperatures can dip as low as minus 290 Fahrenheit. Isı, sıcaklık eksi 290 dereceye kadar düşüyor dedik. Şu as, as yapısına dikkat. As ve as yapısının ortasına bir sıfat gelebilir veya bir zarf gelebilir. Kadar anlamına gelir. İşte o kadar düşüyor demiş olduk. Eksi 180 derece. Gün sıcaklıkları, yani gündüz 430 dereceye çıkıyor. Gece ise bu eksi 180 dereceye kadar düşüyor. Bir sonraki cümleye geçiyorum. Despite its proximity to the sun, buraya kadarını çevirelim. Güneşe yakın olmasına rağmen, despite rağmen demek, Mercury is not the hottest planet in our solar system. Merkür, Güneş sistemimizdeki en sıcak gezegen değildir dedim. Sonra bir araya tire koydu. That title belongs to nearby Venus. Bu ünvan yakındaki Venüs'e aittir. Thanks to its dense atmosphere. Yoğun atmosferinden ötürü, yoğun atmosferi sayesinde. Thanks to sayesinde anlamına gelir. Genelde olumlu şeyler için kullanırız thanks to'yu. Bunun eş anlamları ne? Due to mesela kullanabiliriz. As a result of da kullanılabilirdi. Yoğun atmosferinden dolayı en sıcak gezegen hangisiymiş? Venüs. Merkür Güneş'e yakın. Evet. Venüs'ten daha yakın aslında. Zaten Güneş sistemindeki en yakın gezegen Güneş'e. Ama en sıcak gezegen değil. En sıcak gezegen Venüs. But Mercury is the fastest planet. Ama Merkür en hızlı gezegendir. Zipping around the sun every 88 Earth days. Güneşin etrafında her 88 günde bir dönüyormuş. 88 dünya günü tabii. Bildiğiniz gibi dünya güneşin etrafında 365 günde dönüyor.
Ama Merkür bunu 88 günde tamamlıyor. Bir Merkür yılı Dünya'nın aşağı yukarı dörtte biri mi? Öyle bir orana denk geliyor. Mercury's environment is not conducive to life as we know it. Merkür'ün tabiatı, Merkür yani, bizim bildiğimiz kadarıyla, bizim bildiğimiz şekliyle daha doğrusu yaşama elverişli değildir. As we know it o anlama geliyor. Bizim bildiğimiz şekliyle, yani bizim bildiğimiz şekliyle bir yaşam var. İşte bu yaşam için gerekli olan bir takım maddeler var. Bundan çok emin değilim tabii şu anda ama işte su gibi diyelim, işte hava gibi diyelim, oksijen gibi diyelim. Bizim bildiğimiz bunlar. Ha, bizim bildiğimiz kadarıyla bunlar Merkür'de yok. Dolayısıyla burada zaten bir yaşam olması söz konusu değil. Conducive to elverişli demek. Şimdi Türkçesine beraber bakalım. Bu şekilde hem İngilizcesini hem Türkçesini görmüş olduk. Bakalım Türkçesine. Merkür'ün yüzey sıcaklıkları hem aşırı sıcak hem de soğuktur. Tamam. Gezegen Güneş'e çok yakın olduğundan gündüz sıcaklıkları 800 Fahrenheit gibi yüksek seviyelere ulaşabilir. Olduğundan diye çevirmiş burada. Ben için diye çevirdim. Aynı şey. Because yerine burada since olabilirdi, as olabilirdi. Geceleri bu ısıyı koruyacak bir atmosfer olmadığı için sıcaklıklar eksi 290 Fahrenheit dereceye kadar düşebilir. Tamam, burada da bir farklılık yok. Olmadığı için diye çevirmiş burada. Without cümlesini başka türlü bilmiyorum. Sizin aklınıza güzel bir alternatif geliyorsa tabii ki yazabilirsiniz. Benim aklıma da çok böyle yaratıcı bir çeviri gelmedi burada. İçin diye çevirmek çok mantıklı. Ya da şöyle çevirebilirsiniz. Bir ihtimal işte ısıyı tutan bir atmosfere sahip olmayan gezegendeki ısılar eksi 290'a kadar düşmektedir diye de çevirebilirsiniz. Düşebilir diye de çevirebilirsiniz. Güneşe yakınlığına rağmen Merkür, Güneş sistemimizdeki en sıcak gezegen değildir. Tamam. Yoğun atmosferi nedeniyle bu ünvan yakınındaki Venüs'e aittir. Burada da çok ekleyeceğim bir şey yok. Ancak Merkür en hızlı gezegendir ve her 88 dünya gününde bir Güneşin etrafında döner. Burada da bence bir sorun yok. Merkür'ün çevresi bildiğimiz şekliyle yaşama elverişli değildir. Burada Mercury's environment, Merkür'ün çevresi diye çevirir miyiz? Bence burada Merkür'ün çevresi derken bizdeki anlamıyla İngilizce'deki anlamı birbirinden farklı. Merkür'ün tabiatı, Merkür'ün doğası diye çevirmek daha mantıklı olabilir gibi. Tabii ki sizin farklı bir kelime öneriniz varsa da burada hemen aşağı yorumları yazabilirsiniz. Ben burada bir anda çevirirken bazen aklıma çok basit kelimeler de gelmeyebiliyor. Bazen siz yorumları yazıyorsunuz. Evet diyorum ya, bu benim nasıl aklıma gelmedi. Ama gelmeyince gelmiyor. Dolayısıyla siz yardımcı olabilirsiniz. Bu videoyu daha sonra izleyecek olan arkadaşlara da bu vesileyle siz de yardımcı olmuş olabilirsiniz. Bu şekilde de videonun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuz Güneş'e ikinci yakın gezegen olacak. Yani Venüs.